Bildiğiniz üzere bölgemizdeki ara eleman ihtiyacını çözmek için Özel Koto Arslanbey Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi açıldı. Odamızın eğitime verdiği bu desteği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii bizim çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesi bu da. Kocaeli Ticaret Odası biz 2013 Haziran ayında göreve gelir gelmez Koto Akademi ve Kocaeli Ticaret Odası Teknik Koleji, Koto Teknik Koleji'ni hayata geçirmek için çok ciddi çalışmalar yaptık. Koto Akademi işte bunun bir ilk adımıydı Teknik Kolej'in. Koto Akademi bünyesinde çok ciddi eğitimler düzenledik. Burada bütün üyelerimize, 14.500 üyemize, firma sahiplerine, firma çalışanlarına, üyelerimizin tamamına hitap edebilecek, Kocaeli'ne çok ciddi katkı sağlayacak eğitimler düzenlemeye gayret gösterdik ve onların çok ciddi sonuçlarını almaya başladık. Ve Kocaeli Ticaret Odası Teknik Koleji'nin de bir nevi altyapısını oluşturduk. Kocaeli Ticaret Odası Teknik Koleji, Koto Teknik Koleji kısaca. Bununla birlikte kurulma için gerekli atılımları yaptık. Senenin başından itibaren ilk önce Kocaeli Ticaret Odası Eğitim Vakfı'nı kurduk. 118 yıllık tarihimizde biliyorsunuz 1897 yılında kurulmuş bir odayız. 118 yıllık tarihinde ilk defa bir vakıf kuruldu. Kocaeli Ticaret Odası Eğitim Vakfı. Bu vakıfta ilk icraatı olarak Kocaeli Ticaret Odası Eğitim Vakfı'nın ilk icraatı olarak Koto Teknik Koleji'ni kurdu. Aslanbey Organize Sanayi Bölgesi'nin katkılarını bu konuda yadsıyamayız. Çok ciddi katkıları oldu. Onların oluşturduğu binayı biz aldık. Bütün teşrifatını yaptık. Eğitim kadromuzu oluşturduk, idari kadromuzu oluşturduk. Ve eğitimi hazır hale getirmek için gerekli tüm yapılacak işleri gerçekleştirdikten sonra Kocaeli Ticaret Odası Teknik Koleji'ni hayata geçirmiş olduk. Bu Koto Teknik Koleji'nde 120 tane öğrencimizi TEOG'daki sıra puanına göre tamamen teknik bir şekilde seçimini gerçekleştirdik. Şu bilince sahip oldu insanlar. Koto eğer burs verirse de öğrenci seçerse de tamamen hakkaniyetle hakkı kiminse bunun alacağını biliyor artık. Bu şehirde de bunun yerleşmesi çok önemli oldu. Burada 120 tane öğrencimizi TEOG sınavındaki puanlarına göre aldık. Eğitim bu sene eğitim ve yemek, eğitimde eğitimi sağlamanın dışında yemek ve servis ihtiyacını da sağlıyoruz, karşılıyoruz. Herhangi bir ücret ödemeksizin yemek ve servisten yararlanabiliyor öğrencilerimiz. İnşallah 3 tane ayrı bölümümüz olacak. Bir tanesi makine teknolojileri bölümü, diğeri ahşap teknolojileri dediğimiz mobilya ve iç mekan tasarımı, üçüncüsü de endüstriyel otomasyon bölümü. Bu bölümlerimizdeki öğrencilerimiz çok ciddi manada bu seneki ana eğitimden sonra branşlaşarak kabiliyetlerine, yeteneklerine göre bu bölümlerde Faaliyet gösterecekler. Bu bölümlerde iyi bir şekilde eğitileceklerine inanıyorum. Bu eğitimlerin gerçekleşmesinden sonra bir bölümü çok iyi puanlar alarak çok iyi üniversitelerin makine mühendisliği, endüstri mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği gibi ana mühendislik branşlarında yetenekli, kabiliyetli, sahayı bilen, işletmeyi bilen, fabrikaları bilen, sanayiyi bilen kişiler olarak yetişmiş olacak ve mühendis olacaklar, yetenekli mühendis olacaklar. Bir bölümü ise ara eleman olarak bizim sanayide, küçük sanayimizde, organize sanayi bölgelerimizde, fabrikalarımızda yer almış olacaklar. Ama onlar da nitelikli ara eleman olacaklar. Bu sayede hem nitelikli ara eleman sıkıntımızı hem de kabiliyetli, yetenekli, sanayiyi, sahayı bilen, teknisyenin derdinden, ustanın derdinden, makinayı anlayan, makinayı tanıyan, üretimi bilen insanlardan oluşan bir mühendis kadrosu yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Ve bu mühendislere de çok ciddi ahlaki ve moral değerleri de vererek bu mühendislerin işletme mantığını da yerleştirebileceği ortamları hazırlayarak, yani bu öğrencilerimizin daha sonra gittiği yerlerde, gittiği okullarda da takip ederek onların da bir vizyoner, onlara KOTO olarak bir vizyon katarak çok iyi yerlere gelmelerini sağlama noktasında elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. KOTO Teknik Koleji kısaca özetle bu şehir için çok önemliydi. Türkiye'nin en önemli sanayi şehirlerinden, sanayi başkentlerinden bir tanesi olan Kocaeli için önemli bir açığı kapatmış oldu. İnşallah bunlar diğer organize sanayi bölgelerindeki teknik liseleri alarak, teknik kolejleri dönüştürerek ve bu kolejleri işi bilen, tekniği bilen ve ticareti bilen kurumlar vasıtasıyla yönetilmesi konusunda bir rol model olacağını düşünüyoruz. Bu konuda da Kocaeli Ticaret Odası üyelerinin bu okula çok ciddi destek vereceğini, bu okulla birlikte çıtayı çok önemli bir yerlere getirebileceğimizi düşünmekteyim.